Ben Yıldız'ı da Yasemin Yıldız'ı ve hemen limittim biliyor musun? Hemen hemen ben limildim hemen indim biliyor musun? Kimin yüzüğüm orada bahçede ayağına çıkartamıyorum. Ayak benim üşümüş artık. Yarın on bazısı saat iki yirmi dört çıktı. Hemen saat bakayım.
Nerede kandıracak kendini çekecek.
Saat yedi buçuk geldi. Aa, nasıl çıkacağım senin günü? Ben çok heyecanlıyım artık. Bugün yaptım ya seni. Hatırlıyor musun? Ona yok ya senin. İstersen çok güzel, çok güzel oldu. Gece odada kalmak çok güzel oldu. YouTube'u istersen, K T istersen onu senin lekip satsın. Eğer ve şey söyleyeceğim ve yalanı taktım. Evet. Eğer saat yedi buçuk oldu. Eğer ve hemen azap oldu. Ne oldu ve saat oldu hemen. Ve burada onu burada. Evet ve kimse burada. Evet, kuru basıştırdım. Ve şey var. Onun burada. Evet, yine yazar böyle. Böyle. Az bir şey söyleyeceğim seninle. Ne çekiyoruz biliyor musun? Yine oku burada. <laughs> Evet. Bir şey söyleyeceğim aslında. Ne çekiyoruz biliyor musun? Gece orada kalmak. Evet. Bir de anınızı çekeceğim. Hemen bir de sakırılacak. Ne biliyor musun?
Çalışanlardan değil, ben şeyden korkuyorum. Güvenlikten. Polisi ararsa.
Her şey olabilir. Her şey olabilir Tamer. Ben şu an ben
Ha yok, böyle sakıracağım.
Tamam ya burası
Evet. Ne biliyor musun? Saat geçiyor. Annem bütün varsa. Yemin annem geldi ya.
Niye? Oğlum hani
Gitti be, tamam. Gelmiyor.
konuşuyorsun.
Arasın ve gece oda kalmak çok seviyorum ben. Ne ararak biliyor musun?
Diyeceğiz. Bak o güveni verdin bana.
Cumartesi seni çekiyorum.
Haydi babacığım. Nasıl manzara ama? Mükemmel.
Sen ne istiyorsun sen biliyor musun?
Mükemmel. Yok bakma. Genelde duvarda olur.
Ne çekiyor seni biliyor musun? Evet.
Oğlum bu ne lan?
Sağlar ne istiyor? Gece odama kalmak istiyorsun. Evet ve çekiyorum seni. Bu, bu benim odam. Böyle evet, seninki yapacağım ama çok güzel olacak.
Bak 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 şimdi bak. Şu manzarayı görmek
Evet, sim çıkmaz. Çok korkuyorum hala. Hala birazcık. Böyle.
Kumaşı ve yükü algılayarak deterjan miktarını ayarlayan
Acıdı. Yine burada.
Aşağı
Eyvallah ve hemen saat geldi. Saat yedi buçuk oldu.
Biraz yer kanka.
Kalkıyorsun mu ya? Oku, oku, seçeceğim. Oku, gelecek misin? Saat kaç? Saat düştü mü?
Sadece onu çalıştırdım.
Düştü biraz. Ve de bakıyorum düşmüş mü?
Hadi.
Evet. Saat iki buçuk oldu. Geldi öyle. Hadi bakayım. Onu evet oyunu basıyoruz.
Işıkları açabilir miyiz? Tamer bir şey diyeceğim. Sen şu tarafa baksana bir şalter martelle
Hemen şunu tutuyoruz. Ne biliyor musun? Saat geldi onu. Hemen, hemen tutuyoruz. Evet. YouTube'unu tuttum. Oh. Atmamı istiyorum hala. Birazcık her, her parlıyor adam. Sevmiyorum ben ya. Eğer bir şey söyleyeceğim. Hani elleri çekeyim. Ay parça çıkartacağım. Sonra üzerine ellerini çıkayım ısıtın mı? Evet, onu ayakkabı düşüyor.
Şunları çekeyim. Evet, bu benim puanımı veremedim. Artık ne biliyor musun? Olmaz. Altının üstüne olmaz. Bakın bu benim indim. Ay çok güzel oldu. Yeni, yeni düzeldi ya. Çıkamıyorum bak. Çıkamıyor bak, ölüyor. Bakın bu benim puanım. Ben şey tutuyorum. Ben karasa tutuyorum. Aslanım. Puan güzelim. Ay çok güzel. Kızını dilini. Ay çok güzel oldu. Ha, bunu hatırladın mı sen? Seyhan'ın yıkarken yüzünü. Hatırlıyor musun? Evet. Bakın ve Karazan dülüyor. Bakın ve bıraklar. Ya o onu. Evet. Tam oldu. Yine yoka çekiyorum ben. Oku. Evet. <laughs> Okusak. Evet, bunu burada. Aa, orada şey yaptım. Limiydim, pademiydim, ne biliyor musun? Defteri açtım, sadece okudum ben. Ne yaptım ben biliyor musun? D S yaptım. Ne biliyor musun? Sınıfı, e, sınıfı yaptım. Sınıf yaptım ve D S yaptım. Bu böyle bitti. Bu böyle bıraktım. Ne biliyor musun? Ben açım diyeceğim altta. Çok vurmuşum. Çok konuştuk ha YouTube'umu. Hemen hemen televizyon tapayım. Açacağım saat işte. Kendini açmaz. Ha, açmıyor. Hemen aa bak pateni unuttuk. Ne üzülmüyorsun beni? Pateni unuttuk. Ama benimkini ısınmış aldı. Evet, bu benim pati. Ayağını yüzüme geliyorum. Yine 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 yatacak. İzim onu yatacak bak hazır ol. Beni ne oldu biliyor musun? Benim kızdı. Biliyorsun. Kalk bu senin yatağı değil dedi. Bu, bu benim yatağım dedi.
Ya. Gördün mü? Murat beni kızdı yatağına kalk dedi. Bu benim yatağım dedi. <gasps> Beni kızdı öyle. Bu senin yatağın olsun dedi. Evet. Kalktık. Evet. Hemen yüzüne kapattım. Evet. Bakın hatırlıyorsunuz siyah biliyor. İlk yüzünü biliyor. Hatırladın mı siyahını? Okuma gel. Hatırladın mı? Siyah. İlk üstün bu. Sen emin misin? Ama baba hatırlıyor. Hemen saklayayım. Hemen üst kapatacağım. Aa! Dur dur. Şey olacağım. Işık olacağım. Bunu olacağım. Böyle. Yeni, yeni başlıyoruz. Arkadaşlar çok korkuyorum anda. Size hatırlamıyor musun? Bak. Bak bedeli açık değil. Bak. Açacağım seni bitireyim tamam mı? Hemen saklayayım. Çok korkunç. Bakın. Abo. Hemen yazık kastım. Oku korkma korkma gel. Buradayız tamam mı? İşte bunu yazacak kaldım. Ağzım saklıyoruz. Artık. Niye biliyor musun? Ah saçım gitti benim. Ee, benim biliyor musun? Yeni gece odama kamak kayıyor. Ay, heyecan, heyecanı bastı. Evet. Bir şey biliyoruz. Neydi adı? Okun yer. Gitti mi? Bize ne biliyoruz? Ha polis. Aynen. Çok heyecanlı. Valla kalbi küp küp atıyor. Bak kaldı. Çıkamıyorum. Polis ala kaça geliyor size? Annemizin almıyorum. Aa, almıyorum. Yine koltuk altına saklıyoruz. Altı topu önünde. Bakayım acaba yok mu? Bakayım. Saklan bilmiyorum. Yok be işte. Bakayım değil mi? Tamam. Şey yap. E, beni YouTube'a kurur. Geleceğim. Ne koyayım ben? Hayır, kanalı kuruyor. Buraya gel. Dur seni şey, şey yapayım seni. Kanal konuş geleceğim.
Hala çekiyor. Tamam. Sen koy. Ay, şey bakayım. Anneme bakayım. Korkma korkma. Yok hasta. Bakayım. Geldim. Ne yaptın? Kurustu mu? Allah. İyi miyim? Kanala göremiyorum ondan. Ne oldu? Işık mı gitti? Ada göremedim. Hı, tamam. Ne yaptı? Kuruştun mu sen? Çok güzel. Tamam sen. Ya. Üf. Hazırlasın. Geldim. O günü kuruştu seninki. Geldim. Hemen çıkıyor. Ne arıyorsun? Ha polise mi? <laughs> Ben ne? Kapat kapat. Kapattı mı? Ne oldu? Ne, ne, ne polisi? Oha! Tamam. Hazırlasın. Seni izleyeceğim. On sonra on saat on söylemiş. Geliyorum dedi. Sıdık.
Evet ben seni yedim ya. İstiyorsun sen. Evet inşallah izliyor benimki. Heyecan bastı. Güm güm atıyor. Bakın. Bu ne? <laughs> Arzu bir şey söyleyeyim mi? Dur. Ne biliyor musun? Sen beni seviyorsun. İzliyorsun, izle. Tamam mı? Kedi o da izle. Anlaştık mı? Tamam. Evet polis biliyoruz. Gelecek mi bilmiyorum. <gasps> Geldi. Polis geldi. Polis geldi. Gelsin ona. Sonra durarsın. Aşkım gel. İyi değil. Bir şey çekiyoruz. Evet. Şşş, bak polis geldi. Azaldım. Doğru yap hadi. Yes. Hadi bakayım. Çıkıyoruz. Oh, oh be. Oyuna basıldık. Allah. Nereye gitti bak. Anladım. Annen hemen yatmış bak. Kaldım. Anladım kaldım. Size bak hazır ol. Tamam. Aziz sizi konuşayım. Ne biliyor musun? Polis burada ya. Bir sizi görecek. Ayıp. Ya. Ne biliyor musun?